Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pasif bilgi toplama araçlarımızdan olan Netcraft aracını inceleyeceğiz. Yani web application'ını inceleyeceğiz. Bu Netcraft nedir dersek, web siteler hakkında ayrıntılı bilgiler sağlayan çevrim içi bir hizmet olarak karşımıza çıkmakta. Siber güvenlikte keşif aşamasında sıkça kullanılıyor. Hem saldırganlar yani pentesterlar veya red team'ler kullanıyor diyebiliyoruz. Hem de e, savunmacı olanlar yani blue team hedef hakkında bilgi toplamak için kullanıyor. Peki e, neler görebiliyoruz bu, bu sayfada? Alan adı bilgileri yani vo-, voice lookup'ları görebiliyoruz. Yani voice lookup neyi kastediyorum? Domain, kayıt tarihi, kayıt firması, isim sunucuları burada görebiliyoruz. I P adresi barındırma bilgilerini görebiliyoruz. Hangi hosting sağlayıcısından alınmış, hangi ülkede, şehirde barındırılıyor? Bu gireceğimiz sitenin domainini, I P adresini, S S L, T L S L sertifikalarını görebiliyoruz. Sertifika sağlayıcısı, geçerlilik süresi, yanlış yapılandırılmış sertifikalar bulunabilir. Alt alan adları yani subdomainleri göreceğiz. Ee, web sunucu bilgilerini göreceğiz. Yani Apache veya L L S kullanılan sürümünü görebiliyoruz. Yanlışlıkla açık bırakılmış eski sürüm tespit edebiliriz buradan. Örnek vermemiz gerekirse on sıfır iki on sürümünü kullanıyordur. Bu sürümün önceden zafiyetli olduğunu biz bir yerde görmüşüzdür. Veya bu gördüğümüz sürümün on sıfır iki on sürümünü internet üzerinden araştırma yaptığımızda bu sürümün zafiyetli bir sürüm olduğunu keşfettik. Bu sürüme karşı karşı atak başlatabiliyoruz. Ayrıyetten teknoloji parmak izini görebiliyoruz. Yani ne demek istiyorum burada? Kullanılan frameworkleri, yani WordPress mi, React mi, Angular mı, Joomla mı ve benzeri, yani ne kullanmış bunlar? Dil olarak neyi tercih etmiş? Script dillerini görebiliyoruz. P H P, A S P nokta net, Python, JavaScript. Tarihsel verileri görebiliyoruz. Daha önce hangi I P'lerde barındırıldığı, güvenlik olayları veya saldırılarla ilgili kayıtlarını da burada tespit eş-, edebiliyoruz.
Ne işe yarar adlı bir soru sorarsak biz burada saldırgan için açık kapı bulmak için bir araç. Örnek eski sunucu sürümü yanlış yapılandırılmış bir D N S olarak verebiliyoruz. Savunmacı için kendi sistemini test etmek, dışarıya fazla bilgi sızıp sızmadığını görmek olarak adlandırabiliriz. Yani arkadaşlar bu ne dedik biz? Pasif bilgi toplama. Pasif bilgi toplama deyince aklımıza ne geliyor? Kimseye belli etmeden sessiz sedasız bilgi toplamak. Ben buradan Amazon'un sitesine geldim. Amazon'un linkini kopyaladım. I, e, burada linkini kopyaladım. Buraya geldim. Burada running diyor. Aramak için diyor. Yapıştır diyor. Buraya yapıştırdıktan sonra lookup dedikten sonra başlatıyorum. Şu an benim için siteyi tarıyor. Bekliyorum biraz. Gördüğünüz gibi bazı sonuçlar getirmeye başladı. Analiz site diyor. Yani şu an sitemizi analiz ediyor. Gördüğünüz gibi burada sitenin şeyini de verdi. İlk olarak ne zaman site görüntüleme almış olarak tercüme edebiliriz sanırım burayı. bin dokuz yüz doksan altı yılında site görüntüleme almış. Sitenin başlığı buymuş arkadaşlar. Ee, sitenin en son giren sayısı mı oluyor? Rank. Sanırım giren sayısı oluyor. yirmi üçmüş. Ee, asıl dili İngilizceymiş. Açıklaması buymuş sitenin. Ee, sitenin domaini buymuş. Domaini buymuş. Hosting company'si Amazon. Hosting'inin ülkesi U S A yani Amerika. I P v dört adresini veriyor bize burada. I P v altı adresini görebiliyoruz. D N S bilgilerini görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, başka organizasyonu buymuş. D N S admini buymuş mail adresi arkadaşlar. Bakın bir tane bilgili bilgi görebiliyoruz burada. Ee, biraz aşağıya gelirsem gördüğünüz gibi bana ülkeyi gösteriyor burada. Yani I P'sinin olduğu ülkeleri gösteriyor. Amerika kıtası gördüğünüz gibi. Ee, Japonya'da var. Japonya sanırım Alibaba Japonya'nındı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, biraz daha aşağıya inersem burada bize bazı bilgiler vermiş. Biraz daha indim. S S L sertifikası varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın buraya tıkladığımda burası mıydı? Evet, buraya tıkladığımda bu sitenin, yok bu benimle ilgili, burası olması lazım. Burada Şu an bulamadım ama önemli değil. Arka tarafta client'ında yazılan dili gösteriyor. JavaScript varmış gördüğünüz gibi. Ee, Ajax varmış. Biraz daha aşağı inersem U T F sekizde encoding edilmiş gördüğünüz gibi. Yani H T M L sayfalarını ilk açtığımızda e, Doctype U T F sekiz olarak karşımıza geliyor. Yani internet ortamında U T F sekiz D ile encoding edilmiş. H T T P gördüğünüz gibi veriyor. Hmm, web browserlarla ilgili bize bir bilgi veriyor. H T M L beş dilinin en güncel haliyle yazıldığını vermiş bize burada. X M L gördüğünüz gibi. Burada da bir H T M L ile ilgili, C S S ile ilgili bizlere bilgi vermiş. Arkadaşlar, kısaca değinmemiz gerekirse pasif bilgi toplamada kullanabileceğimiz etkin araçlardan bir tanesi daha karşımızda bizlerle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.